3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 190 cevapları. Tuna Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Fen Bilimleri Tuna Yayınları Ders Kitabı cevapları. Sayfa 190. Çocuklar tükenen pilleri neden atık pil kutusuna atıyorlar? Cevap, doğaya zarar verdiği için onların ve onları gerekli yerle gitmesi için. Tükenen piller diğer atıklarla beraber çöpe atılırsa ne olur? Cevap, içindeki kimyasallardan dolayı doğaya zarar verir. Evimizde kullandığımız piller tükendiğinde bu pilleri ne yapıyoruz? Cevap, çevremizde bulunan atık pil kutularına atıyoruz. 3. Sınıf Fen Bilimleri Tuna Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa 190 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.